Bir konuyu ya da dersi daha kolay öğrenmek istiyorsan VARK modelinden bilgin olması lazım. VARK modeli öğrenme kanalını dörde ayırmış. Bunlardan birincisi visual dediğimiz görsel öğrenmedir. Görsel öğrenensen eğer haritaları, şemaları ve grafikleri bol bol kullanman lazım. Renkli kalemler ve notlarla beynine kodlama yapabilirsin. Aynı zamanda zihin haritalarını kullan. İkincisi aural dediğimiz işitsel öğrenmedir. Dersi kendi sesinden kaydet ve dinle. Birine anlatılır gibi çalış. Hani bu Feynman tekniğinde bunu bahsetmiştik. Grup çalışmalarına katıl ve sesli tekrarlar yap. Read Write dediğimiz üçüncü kanalımız ise not çıkar, yazarak tekrar yap, kitap ve PDF'leri mutlaka tercih et, kendi notlarını özetleyerek oku. Son olarak ise kinestetik kanalımız var. Uygulamalı öğrenme yapıyorsun, deneyler, soru çözümleri, rol ve dramayla dersi canlandırıyorsun. El kaslarını kullanarak öğrenmeyi pekiştiriyorsun. Evet sevgili öğrenciler, bu dört kanaldan hangisi sana daha yakınsa tercih edebilirsin. Bunu bilmiyorsan da internette çeşitli testler var, kendini keşfedebilirsin.